Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Kuşumuzu dışarı çıkardım biraz hava alsın diye. Limon. Arkadaşlar bunun küçüklük fotoğrafı şeyde var. Instagram'a koymuştum. Instagram'da var. Şu anda kuş tam 4 aylık arkadaşlar. Biraz kafesini temizledim. Kaynağı ağacı kırıntısı koydum arkadaşlar biraz içine. Her zamanki gibi. Bu tek olduğu için oyuncak falan taktım içine. Çok az bir şey. Şu görmüş olduğunuz ince şey gaga taşı. Hem üzerine tünek olarak kullanıyor. Suluğu dışarı takma yeri yok. Şöyle göstereyim. Burada yerler var ama bunlar yemlik yeri. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ben suluğu içeri taktım. Şu karşıdaki de şey, kalamar kabuğu. Arkadaşlar bu aralar video atamıyorum. İşlerden dolayı yoğunum. Bir de kuşum yok artık. Sadece bir tane kuşum kaldı. Bilmiyorum diğer videolarımda bahsetmiş miydim? Diğer kuşların hepsi şeyde. Türkiye'de bir arkadaşta. Kuşlarımız Adana'da. Limon. Evcil bir kuş arkadaşlar. Ele falan geliyor. Omuza falan geliyor. Yalnız küçükken ben çok ilgilenemedim. Eşim ilgilendiği için. Onun eline gelip gidiyor daha doğrusu. Beni ısırıyor bu biraz. Çünkü küçükken ilgilenmedim. Şurada normal yem var. Öbür tarafta da şey var. Yumurta maması. Hazır aldığım yumurta maması.
Limon. Allah. Korktun mu lan? Kuşumuz erkek arkadaşlar. Arkadaşlar sorularınız videoların altına ya da şeye yorum yapıyorsunuz. Neydi onun ismi? Facebook'tan falan sorular soruyorsunuz da Instagram genelde daha çok aktifim arkadaşlar. Buradan da söyleyeyim. Sorularınız olursa Instagram'dan sorabilirsiniz. YouTube adresinde var. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyorum. <clears throat> Şöyle bir şey astım. Salıncak gibi. Sert biraz bu. Hiç oynamıyor da. Dışarıda da acayip rüzgar var. Bilmiyorum sesim nasıl geliyor. Eski kuşu böyle dışarıda serbest bıraktığım zaman uçuyordu. Geri falan geliyordu da. Buna cesaret edip bırakamıyorum açıkçası. Bir keresinde şu çatıya gitmişti. Tekrar geri gelmişti diğer kuş. Bunu bilmiyorum, bırakırsam gelir mi gelmez mi? Limon. Ne oldu oğlum, heyecanlandın? Yürü git. Kamerayı mı yiyeceksin? Git yemini ye. Şimdilik bir tane kuş var da bilmiyorum ileride ne olur arkadaşlar. Belki çift alabilir miyim, almaz mıyım?
Limon. Sırtında yeşiller var, görüyor musunuz şöyle? Nereden? Şuradan mı göstereyim? Gördünüz mü? Kafasının üstünde de benekler var, kırmızı. Dur sana fotoğraf çekelim. Poz ver. Neyse. Bugün güneş vitamini de aldım. Oo. Şurada deniz kabuğu kumumuz. Anasonlu deniz kabuğu kumu arkadaşlar. Bu kafesin olmazsa olmazı. Her defasında söylüyorum da yine de söyleyeyim. Sindirim sistemi için ve içindeki vitaminler için çok iyi. Özellikle de çiftlerde yumurta kabuğunun oluşması için bayağı bir yardımcı oluyor deniz kabuğu kumu. İçindeki minerallerden dolayı. Hani bazı arkadaşlar soruyor ya işte kuşum yumurtasını yiyor falan diye. Yumurtanızın diyorum ya. Kuşunuzun vitamine ihtiyacı var arkadaşlar. En nihayetinde bunlar doğada yaşayan kuşlar. Biz alıp bunu eve kapattığımız zaman bazı vitaminler ister istemez mecburen eksik kalıyor. En büyük eksiklerden birisi de güneş. Güneş girmeyen yere doktor girer hesabı. Değil mi Limon?
Kalamar kabuğunda çok uzun zaman almıştım. Hala duruyor. Arada sırada dişliyor falan. Zaten bu taraftan gözüküyor. Limon. Şimdi ben bu tarafa geçtim. Sen de bu tarafa geçtin. İyiymiş. Gel bari bu tarafa gel. Bu taraftan daha güzel çıkıyormuş. Şey, kamera. Işığı tam şey yaptık herhalde şimdi. <laughs> Limon. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol bol yavrular almanız dileğiyle. Kuş besleyen arkadaşlar. Sağlıklı bir kuş beslemeniz dileğiyle. Dileğimle, dileğinizle her neyse. Kafamda başka bir şey vardı. Bazen söylediğim şey yapamıyorum. Neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.